Merhabalar, ben Profesör Doktor Duran Berker Cemil. Bugün sağlıklı bir bel için önerilerde bulunacağım. Günlük hayatımızda sıklıkla yaptığımız hareketlerde dikkat etmemiz gereken noktaları vurgulayacağım. Şimdi birinci önerime geçersem, ilk önerim çalıştığımız ortamın yani iş yerimizin kendimize göre adapte edilmesi olacak. Biraz daha açarsam, mesela etrafımızda yüksek raflar var ise onu kendi boyumuza uygun bir şekilde kullanmalıyız. Sandalyemizin yüksekliğini ve ayrıca monitörümüzün yüksekliğini de kendimize göre ayarlamalıyız. Sürekli aynı pozisyonda çalışmamalı, çalışırken de sıklıkla pozisyonumuzu değiştirmeliyiz. Oturuyorsak ara ara ayağa kalkmalı, ayaktaysak da biraz yürümeliyiz. İşlerimizi fazla strese girmeden en verimli şekilde yapmalıyız. Evet, ikinci önerim aktif bir hayatımızın olması olacak. Haftada en az 3 defa hiç olmazsa 30 dakika yürüyüş yapmalıyız. İşlerimizde saat başı istirahat için molalar vermeliyiz. Bu süreyi sandalyemizde oturarak veya hafif bir yürüyüş yaparak geçirebiliriz. Mümkünse aralardan sonra farklı bir iş yapmalıyız. Bu sayede farklı kaslarımızı kullanmış oluyoruz. Üçüncü önerime geçersem, oturuş pozisyonunun öneminden bahsedeceğim. Otururken ayaklarımız boşta durmamalı. Yere tam temas etmeli veya alttan desteklenmeli. Dizlerimiz ve kalçalarımız 90 derece olacak şekilde düz olmalı, omurgamız düz durmalı, sandalyenin kol desteği dirseğimizin boyuna uygun olmalı ve kollar 90 derecede vücuda yakın pozisyonda durmalı. Masada otururken klavye kol uzunluğunun boyuna uygun bir mesafede durmalıdır. Monitör ise göz seviyesinde veya gözlerin birazcık altında bir yükseklikte olacak şekilde ayarlanmalıdır. Dördüncü önerim mobil cihazların kullanımıyla ilgili olacak. Cep telefonlarımızı kullanırken mutlaka oturur pozisyonda olmalıyız. Telefonu kullanırken göğsümüz veya göz seviyemizde duracak şekilde ayarlamalıyız. Cep telefonunu kulağımıza dayayarak değil, sesini dışarıya vererek kullanmalıyız. Bu sayede boynumuz yana doğru eğilmemiş olur.
Beşinci önerimde ağırlık kaldırırken dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedeceğim. Bir şeyi kaldıracağınız zaman mutlaka önce gözünüzle ağırlığını tahmin edin. Mümkün olduğunca o şeyi vücudunuza yakın tutun ve kaldırma işlemini beli bükerek değil, dizleri bükerek yapın. Ayrıca bir şeyi kaldırıp taşırken dönüşlerde vücudu belden değil, bacaklar ile tüm vücuttan bir dönüş yaparak tamamlayın. Altıncı önerim araç kullanırken dikkat edilecek şeyler hakkında olacak. Sürücü koltuğu belden destekli olmalıdır. Sırt dik olacak şekilde ayarlanmalıdır. Koltuk yüksekliği dizler az bir şekilde bükülecek kadar ayarlanmalı. Oturuş ise düz bir yüzeyde oturuyor gibi olmalıdır. Uzun sürüşlerde mutlaka aralar verilmeli ve bu aralarda yürüyüşler yapılmalıdır. Yedinci önerim çocuklu anne ve babaları olacak. Çocuklar yerden kaldırılırken dizler bükülmeli. Çocuklar vücuda yakın bir şekilde tutulmalı ve mümkün ise bel bükülmeden tüm vücuttan kaldırma işlemi yapılmalıdır. Bebekler karşıya bakacak şekilde tutulmalı, bacak aralarından bir el ile desteklenmeli, diğer el ile çocuk kavranmalıdır. Bebekler yanda taşınıyorsa sık sık taşınan taraf değiştirilmeli, diğer tarafta taşımaya devam edilmelidir. Bebek kanguru ile önde taşınıyor ise mutlaka kalçaların üzerindeki bir seviyede duracak şekilde ayarlanmalıdır. Bebek arabasının tutamaçlarının yüksekliği göbek seviyesinde olmalı, kollar vücuda yapıştırılarak dirseklerin 90 derecede durmasına dikkat edilmelidir. Bebekler beslenirken destek için bir yastık veya kol dayanağı kullanılmalıdır. Yere otururken çömelerek oturulmalı ve sırt desteklenmelidir. 8. önerim ev işleri yaparken dikkat edilmesi gereken konularda olacak. Örneğin cam silinirken bel dik tutulmalı, dirsekler vücuda yakın olmalı ve vücut kıvrılmadan silme işlemi yapılmalıdır. Yerler silinirken aşırı eğilmemeli, eğilme gerekiyorsa mümkün olduğunca geriye esner şekilde omurga bükülmeden yere eğilerek iş tamamlanmalıdır. Bu sırada sık aralar verilmeli ve pozisyon sık sık değiştirilmelidir. Örneğin uzun süre aşağı seviyelerde çalışılması gerekliyse bir tabure üzerinde oturularak işler tamamlanabilir. Lavabo veya tezgah önünde durulurken lavaboya doğru karın yaslanılmalı, baş dik tutulmalı, bacaklar normalden biraz daha fazla açılarak durulmalıdır. Dokuzuncu önerim ise yürüyüş olacak. Sağlıklı bir yaşam için yürümeliyiz. Bunun üzerinde durmalıyız. Yürürken iyi bir tempo tutturulmalı. Öne eğilmeden sırtımız dik olacak şekilde başımızı da karşıya bakacak gibi ayarlamalıyız. Bu yürüyüşler sırt ağrılarınızı da azaltacaktır.
Son önerime gelirsem, daha önceki videolarımızda bahsettiğim egzersizlerin önemini vurgulayacağım. Bu egzersizleri hayatımıza adapte edersek zaman içerisinde bel, boyun ve sırtımızın nasıl rahatlayacağını fark edeceğiz. Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu video sizleri bilgilendirmeyi amaçlayarak yapılmıştır. Problemleriniz için doktorunuza başvurmayı unutmayın. Sağlık ile kalın, mutlu kalın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.